Herkese merhaba. Dünyanın en tehlikeli mahalleleri serimin bu bölümünde Rio de Janeiro'nun en çetrefilli, en tehlikeli mahallelerinden Complexo do Alemão'na gidiyoruz. Burada yasaklı madde çeteleri, polis operasyonları ve günlük hayatta karşılaşılan risklerle dolu bir dünyayı keşfedeceğiz. Ancak şimdiden belirtmek isterim, bu videoda sizleri rahatsız edecek bazı görüntüler ve bilgiler bulunabilir. Complexo do Alemão, Rio de Janeiro'nun kuzeyinde birbirine bağlı 13 favela topluluğundan oluşan geniş bir alan. Yaklaşık 70 bin kişinin yaşadığı bu bölge, dik tepeleri, dar sokakları ve labirent gibi yapılanmasıyla biliniyor. Burası sıradan bir mahalle değil. Yerel yetkililer ve polis için bile erişimi zor olan, yasaların uygulanmakta güçlük çektiği bir bölge. Onlarca yıl boyunca şehrin en şiddetli bölgelerinden biri olarak kabul edilmiştir. Ancak 2011 yılından itibaren eyalet hükümeti mahallede barışçıl polis birimleri aracılığıyla faaliyet göstermeye başlamış ve bu durum bölgedeki şiddet oranlarının azalmasında olumlu sonuçlar vermiştir. Brezilya Coğrafya ve İstatistik Enstitüsü'nün 2000 yılı nüfus sayımına göre mahallenin insani gelişme endeksi 0,711 olup Rio de Janeiro'daki 126 mahalle arasında son sırada yer almaktadır. Peki burası neden böyle bir yer haline geldi? Complexo de Alemão'nun tarihi 1. Dünya Savaşı sonrası döneme kadar uzanmaktadır. Bölge adını araziyi satın alan Polonyalı bir göçmen olan Leonard Kaczmarkiewicz'ten almıştır. Yerel halk toprak sahibini Alman olarak adlandırıyordu ve zamanla bölge Morro de Alemão yani Alman Tepesi olarak bilinmeye başladı. Bölgenin kırsaldan kente dönüşümü 1920'lerin sonunda Curtume Carioca adlı bir deri fabrikasının kurulmasıyla başlamış ve bu fabrika bölgeye işçi çekmiştir. Avenida Brasil'in 1946'daki açılışı endüstriyel büyümeyi teşvik etti ve 1951'de Kaczmarkiewicz'in arazisini satılık parsellere ayırmasıyla yerleşim inşası ciddi bir şekilde başladı. 10 yıllar boyunca Complexo de Alemão gelişigüzel bir şekilde gelişerek Rio de Janeiro'nun diğer bölgelerine benzer bir favelaya dönüşmüştür. Bu hızlı kentleşme, insanların kentte daha iyi fırsatlar aramasıyla kırsaldan kente göçün etkisiyle gerçekleşmiş ve uygun fiyatlı konut eksikliği nedeniyle gayri resmi yerleşimlerin kurulmasına yol açmıştır. Complexo de Alemão'daki favela genişlemesi iki döneme ayrılabilir. İlki 1950'lerde, ikincisi ise 70'lerin ortasında başlamıştır. Bu süreçte halkın barınma, toprak ve temel kamu hizmetleri talepleri devlet müdahalesinden önce gelmiştir. 1960'larda Complexo de Alemão'daki favelaların yerleşimi düzensiz bir şekilde gerçekleşmiştir. Bölgedeki evler herhangi bir önceden planlanmış parselasyon olmadan doğrudan bölge sakinleri tarafından inşa edilmiştir. Bu süreç temel barınma ihtiyacı ve su ile elektrik gibi temel hizmetlere erişim üzerinden şekillenmiştir. Devlet toprak kullanımını denetim altına almaya çalışsa da bu görevi mahalle derneklerine devrederek kontrol mekanizmasını zayıflatmıştır.
Mahalle derneklerine verilen yetkiler bu derneklerin yeni topluluklar oluşturarak favela parselasyonları yaratmasına yol açmıştır. Bu durum gayri resmi bir emlak piyasasının doğmasına neden olmuş ve böylece 1950-1975 yıllarını kapsayan ilk genişleme dönemi başlamıştır. İkinci genişleme döneminin başlangıcı askeri rejimin gevşemesi ve favelaların çevresindeki yeni yerleşimlerin azalması ile şekillendi. Artık yasa olarak tanınan mahalle dernekleri ve toplumsal hareketler zorla tahliyeleri engelleyerek favelaların kamuoyunda daha fazla yer bulmasını sağladı. Bu süreçte bölge valisi Leonel Brizola, Complexo de Alemão'daki toplulukların taleplerini benimseyerek Cada Familia Um Lote, yani her aileye bir arsa programını geliştirdi. Bu programın amacı bölgedeki 400 bin kişiye mülkiyet hakkı vermekti. Sonuçları sınırlı kalsa da bu girişim güven ortamı oluşturmuş ve favelaların mülkiyet düzenlemelerini kolaylaştırmıştır. Bölge düşük gelirli insanlar için şehirdeki en erişilebilir barınma seçeneği haline gelmişti. Ekonomik baskılar nedeniyle ne toplumsal hareketler ne de hükümet favelaların büyüme sürecini kontrol edememişti. Gayri resmi emlak piyasasının etkisiyle bölgeye yeni kaçak yerleşimler eklenmiş ve bu durum şehrin diğer bölgelerinde de benzer şekilde yaşanmıştır. Bu süreçte bölgenin nüfusu büyük bir artış göstererek 1991 nüfus sayımına göre yaklaşık 36 binden 52 bine yükselmiştir. Bölgede halen yeşil alanlar ve su kaynakları bulunmaktadır. Ancak bu kaynaklar hızla kirlenmektedir. Akarsuların çoğu kanalizasyon sistemi eksikliği nedeniyle kısa mesafede atık su kanallarına dönüşmektedir. Ayrıca 20. yüzyılın ortalarından itibaren bölgede yoğun taş ocakçılığı yapılmış ve bu faaliyetler Serra da Misericordia'nın büyük bölümünün tahrip olmasına yol açmıştır. Complexo de Alemão uzun yıllardır organize suç ve yasaklı madde ticaretiyle anılıyor. 1980'lerden itibaren bölgede hakimiyet kuran çeteler yasaklı madde trafiğinin en önemli merkezlerinden birini oluşturdu. Buradaki çeteler sadece yasaklı madde satışıyla değil, bölgeyi tamamen kontrolleri altına almasıyla da biliniyor. Polis bile buralara girerken zırhlı araçlar kullanmak zorunda kalıyor. 2010'da Brezilya ordusu ve polisi Complexo de Alemão'yu ele geçirmek için büyük bir operasyon düzenledi. Bu operasyonlar sırasında çok sayıda silahlı çatışma yaşandı ve sivil kayıplar da oldu. Ancak operasyonlar tam anlamıyla başarılı olamadı. Çeteler bölgedeki nüfuzunu farklı şekillerde sürdürmeye devam etti. Complexo de Alemão son yıllarda tarihini şekillendiren çeşitli olaylara şahit olmuştur. 2007 polis operasyonu. 27 Haziran 2007'de gerçekleştirilen büyük çaplı bir polis operasyonu 19 kişinin ölümüyle sonuçlandı ve insan hakları ihlalleri nedeniyle eleştirilere sebep oldu. 2010 askeri işgal. Özel Operasyonlar Taburu ve Brezilya donanması bölgeyi yasaklı madde kaçakçılarının elinden geri almak amacıyla buraya müdahalede bulundu. 2012'de bölgede güvenliği sağlamak amacıyla barışçıl polis birimleri kuruldu. İlk bakışta şiddeti azaltmada başarılı olan bu program zamanla sert müdahaleleri ve uzun vadeli sosyal yatırımların eksikliği nedeniyle eleştirildi. 2014 Dünya Kupası ve 2016 Olimpiyatları.
Bu uluslararası etkinlikler Rio de Janeiro'ya Complexo do Alemão'nun küresel bir ilgi getirdi. Bölgedeki altyapıyı ve güvenliği iyileştirme çabaları olsa da bu girişimler genellikle sakinlerin yerlerinden edilmesi ve yoksulluk ile şiddetin temel nedenlerinin ele alınmaması nedeniyle eleştirilmiştir. Covid-19 pandemisi. Pandemi mevcut sosyal eşitsizlikleri daha da kötüleştirdi ve Complexo do Alemão gibi favelalar orantısız şekilde olumsuz etkilendi. Complexo do Alemão'daki sosyal ve ekonomik koşullar önemli zorluklarla karakterize edilmektedir. Bölgedeki ortalama gelir aylık 245 dolar civarındadır ve bu da favela topluluklarının daha geniş ekonomik mücadelelerini yansıtmaktadır. Covid-19 salgını ile daha da kötüleşen yüksek işsizlik oranları birçok aile için ekonomik koşulları daha da zorlaştırmıştır. Bölge sakinleri önemli bir sosyal eşitsizlikle karşı karşıyadır. Bu durum ayrımcılık ve siyasi temsil eksikliği gibi sistematik sorunlarla daha da kötüleşmektedir. Complexo do Alemão'nun birçok bölgesi sanitasyon, temiz su ve güvenilir elektrik gibi temel altyapıdan yoksundur. Eğitim ve sağlık gibi kamu hizmetleri genellikle yetersiz finanse edilmekte ve nüfusun ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kalmaktadır. Bölge Rio de Janeiro'nun en büyük suç örgütlerinden biri olan Comando Vermelho'nun kalesi olarak bilinmektedir. Bu durum özellikle yasaklı madde satıcıları ile kolluk kuvvetleri arasında süregelen şiddet ve çatışmalara katkıda bulunmuştur. Complexo do Alemão sakinleri güvenli bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmek için önemli bir psikolojik baskı altında yaşamlarına devam ediyorlar. Bölgede yaşayan bazı kişiler tehlikelere rağmen burada kalmaya devam etmek zorunda olduklarını söylüyor. Bir mahalle sakini şu sözlerle durumu özetliyor.
Eu nasci aqui, eu cresci aqui, mas todo dia quando eu saio, eu não sei se eu vou voltar.
Burada doğdum, burada büyüdüm. Ama her gün dışarı çıktığımda geri dönecek miyim bilmiyorum. Polisin buradaki suçla mücadelesi oldukça zor. Dar sokaklar, karmaşık geçiş yolları ve yerel halkın polise olan güvensizliği operasyonların etkisini sınırlıyor. Teknoloji ve yeni istihbarat sistemleriyle bazı ilerlemeler kaydedilse de çetelerin etkisi hala gücünü korumakta. Bölgede birçok sosyal girişim ve dayanışma projesi yürütülüyor. Özellikle gençleri suçtan uzak tutmaya çalışan STK'lar, eğitim ve sanat projeleriyle topluluğu güçlendirmeyi amaçlıyor. Ancak bunların yeterli olup olmayacağı hala tartışma konusu. Complexo do Alemão sadece bir mahalle değil, aynı zamanda Brezilya'daki sosyal eşitsizliklerin, yasaklı madde ticaretinin ve organize suçların en net görüldüğü yerlerden biri. Bu gibi yerlerde yaşananları anlamak sadece merak değil, aynı zamanda farkındalık oluşturmak için de oldukça önemli. Bu videoyu eğer bir gün yerine çekmemi istiyorsan hayallerimi gerçekleştirmeme yardımcı olman için videoya beğeni bırakmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Ayrıca durumu iyi olan takipçilerim de videonun altındaki süper teşekkür kısmından bana destek olabilirler. Bunu da belirtmek isterim. Ayrıca bu videoyu buraya kadar izleyen herkese şu anda ekranda çıkan İspanyolların Amerika kıtasını fethi adlı videomu da kesinlikle izlemesini tavsiye ediyorum. Başka bir tehlikeli mahallede görüşmek üzere.